Herkese selamlar. Ben Yusuf Nadaroğlu. Flutter Package serimizin yeni bir videosunda sizlerle birlikteyiz. Bugünkü öğreneceğimiz paket Google Fonts paketi. Paketin oldukça kolay bir kullanımı var. Beraber göz atalım. Google Fonts paketi Google'ın sağladığı dokuz yüz yetmiş yedi tane fonta kolayca erişmemizi sağlıyor. Kullanımı da şu şekilde. Text widget'ı oluşturduktan sonra style diyerek Google Fonts'un ardından istediğimiz yazı tipini yazıyoruz. Bir ikinci kullanımı ise Google Fonts'un ardından get font fonksiyonunu yazarak istediğimiz yazı tipini text alanı içerisine yazıyoruz. Aynı zamanda text style, color, font size gibi parametreleri var. Şimdi hep beraber bunları inceleyelim. Öncelikle ben pubs X M L klasörümde Google Fonts'u tanımladım burada. Ve boş bir projeyi açtım. Açtıktan sonra hemen bir örnek yapalım. Yazı tipimiz biraz küçük geldi. Hemen bunu büyütelim. Flutter'ın bize sağladığı default yazı tipi Roboto. Bununla ilgili aradaki farkı anlamak için hemen örneğimizi uygulamaya başlayalım. Gördüğünüz gibi aradaki fark çok bariz bir şekilde belli oluyor. Bununla ilgili hemen diğer kullanımımıza bir bakalım. Google Fonts dedikten sonra burada şöyle bir şey yapıyoruz. Get diyorum. Get font metodumuzu kullanıyoruz. Ardından da girmek istediğimiz, e, yazı tipini giriyoruz buraya. Able'ı tercih ediyorum. Aynı zamanda bunu da font size'ını otuz yapalım. Aynı şekilde gözüksün. Gördüğünüz gibi yazı tipleri arasındaki farklılıklar var. Biz buradaki font size'ı ya da atıyorum color'ı bu şekilde kullanacağımız gibi şu şekilde de kullanabilirdik. Buraya geldikten sonra text, text style parametresini kullanarak tekrardan bir text style yazarak bunun içerisinden de font size olsun ya da color olsun bunlara erişebilirdik. Bu paketimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki paketlerde görüşmek üzere.